Nerede kalıyorsun? Ee, anneannem.
Hayır babam video çekiyor. Bak baba ne kadar güzel voleybol oynuyor görüyorsun.
Elif.
Elif ne oynuyorsunuz Elif?
Ee, gel Among Us oynayalım.
Hayır ya yatamam.
Ha tabletin nerede?
Öyle otur.
Oynamıyorum. Öyle oturacağım. Hadi Among Us oynayalım ya.
Kaan Keegan ne oynuyor?
Kaan bize e, maaşlarımızı yazıyor.
Bu neden veriyor?
10 <laughs> milyon dolar mı?
Bekle.
Alarm dolar.
Suya, suya,
Kaç milyon dolar diyor? Dur bakayım.
Elif.
1 milyon dolar o ne be?
Elif. Tabletini gördün mü?
Berke?
Small.
Ne haber?
Suya. Kaan tabletin nerede? Benimki mi? Ee, bir Elif bir dur. Kamil suya. Nerede? Ya ne? Bilmiyorum. Ya bilmiyor musun? Yukarıda mı? Yukarıda yok.
Bana kestaneyi iyi yapan Oğuz derler.
Süper olmuş hocam.
Evet Zübeyde söyle bakalım. Ne düşünüyorsun?
Ee, Valla güzel bir gece oldu. Kandil beraberiz.
Hmm.
Kestane harika pişmiş Oğuz. Ellerine sağlık. Tatlı da
Daha devamı var. Dur bakalım. Dur bakalım şu nasıl?
Kandil helvası da güzel olmuş bakalım. Altı da güzel sağlam olunca köfte sağ ol, Allah razı olsun. Her şey güzel oldu. Yedik içtik.
Çok iyi olmuş. Güzel olmuş.
Ablamın eline sağlık.
Yağmur.
Emeği geçen herkese
Yağmur.
O zaman
Bir kapıyı açar mısın? Bir açar mısın? Hadi.
ya
Biliyor muyuz?
baba bir şey yapacak. Pamuğa bakacak o yüzden.
Bir kaçar mısın kapıyı bir? Yağmur. Yağmur.
Baba baksana gözlerim çekik oldu.